Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün demo inceleme videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyun Fishing Paradiso oyunu arkadaşlar. Bundan önceki gelen ki video Wonder Shire arkadaşlar. Bir Türk yapımı bir oyun gibi duruyor. Türk mitolojisini geçen, onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer önceki demo oyunları da izleyebilirsiniz. Kanalımıza girip videolar kısmında zaten son Şubat'ın 20'sinden itibaren bakarsanız, yani son bir aylık periyotta falan, bir iki aylık periyotta bulursunuz arkadaşlar. Yoksa oynatma listesinden Steam ücretsiz oyunlar serimizin video oynatma listesi var. Ona tıklayıp en sonunda zaten peş peşe geldi. Oradan bakabilirsiniz. Çoğu arkadaşlar kanalımızda gelecek şeyler olacak Eylül'den sonra. Bu oyuna bir bakalım. Nasıl bir oyunmuş? Fishing Paradiso oyunu. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Gözünü aç. Açtık. Uzaydasın. Oo. Türkçe değişiklik olmalı, güzel olmuş. En azından bazı oyun firma gibi Türkçe var deyip de kusura koymamışlar. Hep tıklamak zorunda mıyım? Biraz otomatik ilerleseydi keşke. Korkma insan. Burası insanların cennet dediği yer. Öldün ve cennete geldin. Ama burası henüz gerçek cennet olmayabilir. Gerçek cenneti bulmak istiyorsan gel beni bul. Seni bir daha görmek için sabırsızlanıyorum. Balık tutma oyunu değil miydi bu? Uyan, seni uyuştu ama bir an korktum ya. Yapma böyle iş böyle. Açtın mı? Ay kuş da almadık bari. Senin uykunun sonunda uyandın. Neredeyim? Bak bu güzel. Burası cennette bir ada. Seni buraya meleke bıraktı çünkü çok özlüsün. Sen kimsin? Belli değil mi? Ben senin minik bir kuşum. Bu Türkler mi yaptı cidden? Bana minik kuş de. Beni sana göz kulak olmamı istedi. Şükret, sana çok yardım edeceğim. Gözü çok acıktın. Seninle bu değerli atıştırmalıklarımı paylaşabilirim. Deneyebilirim. Şaka yapıyorum. Hey gel daha.
Al diyor. Heh. Bir orta buldun. Buraya bir sürü eşya düşmüşe benziyor. Bu mürekkep neyin nesi? Ama neyse beni takip et. Sana nasıl balık tutacağını öğreteceğim. Kuş mu öğretti bize? Minik kuş pardon. Kuşun bir adı var. Kuşun adı minik kuş. İyiymiş. Peki haydi sana balık tutmayı öğreteyim. Lütfen. Evet. Artık düğmeyi belirle. Böyle oluyor mu? Hayır. Tamamdır. Gösterge bak atış gücüne göre karar ver. Tamamdır. Tamamdır. Çok basit. Ha, bu orta böyle. Yeni bir balık. Nemo'yu bulduk. <laughs> Güzelmiş. Palyaço balığı işte Nemo. 6 santimlik palyaço balığı. Hadi şimdi 5 balıktan başlayalım. Evet, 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 evet. Geldi, geldi. Ha, sürekli ama hep başı tut diyorsun. Ama başı tutma diyorsun. Galiba o sarı şeyi unutmam lazım. Heh, böyle. Anladım. Gemi palyaço balığı yakaladık. Nemo yuvarlak kurutu gece.
Vallahi yeni bir balık türü bulduk. Bu ne ya? Koanayı mı bulduk? Deniz kestanesi. Bir an koanayı bulduk. Hadi gelin. Vallahi güzel çektik. Yeni bir balık türü bulundu. Kim bu? Tatlı hamsi. Hamsiyi yakaladık. 5 tane balık yakaladı dedi. 3 tane yakaladık. Var. Affetmem. Palyaço burada valla koltuk nesli. Hop. Hadi gelirsiniz. Güzel çektik. Bitti. Minik kuş istediğini tamamladı. Tatlı bir oyuna benziyor. Fiyu. Çok yedik. <laughs> İyi gidiyorsun. Bu gece Türkan yaptı, çok merak ediyorum. Ama çok güzel olmuş. Neden beraber çalışmıyoruz? Yapabilir miyim kedi? Merak etme. Gök telefonu mu? Türk dışı gök telefonu. Var. Evde zaten akıl telefon. Mesela ne? Yardım. Help me. O zaman şunu bir aktaralım. O da Türkçe yazacağını İngilizce yazdı. Bugünlük yeter. Aynen bugünlük yeter. Fena bir oyun benzemiyor arkadaşlar ya. Biri beni dürtüyor. Uyan bakalım. Aha. Kedim bu. Ne yapalım?
Bir yerin restoranı. Bizim çocuk unutkan çıktı. Bu restoran olduğu için biz tuttuğumuz balığı buna satacağız, belli oldu. Tamamdır, tıklayalım. Tuttum. At bakalım. Biraz böyle tutalım arkadaşlar, bölümü bitiririz. Güzel attık. Vallahi hamsi yıkadık. 4 tane daha hamsi yıkamamız lazım. Güzel, çek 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 çek. Fazla şey yapma, fazla şey yapma. Balık keki balığı. Ya sen değilsin galiba. Palyaço balığı. Yıkı yıkı sen mi yıkadın? Heh, artık siz gelin. Güzel, hamsi olmuş lazım. Evet. Hadi artık bir hamsi yakalan. Erken çektik ya. Bekliyoruz.
Güzel. Çek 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 çek. Sakın sakın zorlanma. Güzel. Kaldı iki tane. Evet güzel. Tut çek. Çek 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 çek. Güzel. Kaldı bir tane. Evet sen gel. Sen gel. Evet, güzel. Haydi. Ya gide gide bu mu geldi ya? Hah güzel. Evet çek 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 çek. Haydi kaçtı. Güzel. Bu kolaydır. Bu kolaydır. Haydi haydi. Güzel. Bitti görev. Görevi bitirdik. Güzel. Bakın tuttuğumuz göre. Sen nasıl deneyeceksin? Aha. Kaktüs verdi. Küçük saksı. Aldın evi mi? Evimiz mi var? Edelim. Bu arkadaş sayfa. İlkini aldım. Kart paneli dokun. İstediğin zaman bitirebilirsin. Okey anladım. Şimdi uzaya gitmek istiyorum. Sakin ol. Değil. <laughs> Bizim minik kuş birazcık sinirli.
Birisi geldi. Oyuna bakalım. Aha. Merhaba. Cihan. İzleyelim bakalım. Benim bitince arkadaşlar bir 20 dakika olsun. Neden kendini tutmuyorsun? Senin bir diğerin yok mu? Ben iyiyim. Tut bakalım. Sopi Tetra. Bundan 6 tane tutmamız gerekiyor. Ha, bu galiba şeyler. Atık mavi onlar. Şimdi şunu verelim. Tut bakalım. Heh, güzel, artık şeyi arttırdık. Tut. Heh. Tut, çek. Bu kadar zor olmamalı. Güzel tuttuk kaldı. 3 tane daha. O da sağ tarafta. Su da var. Heh. Güzel. De tuttuğumuz gibi çek. 4 tane oldu.
Güzel. Çek bakalım. Şu görevi bitireyim arkadaşlar. Sonra bölümü bitiririz. Ya yanlış balık tuttuk iyi mi? Ya vallahi çok güzel. Yakaladık. Ve iş biter. Güzel. Bu görevi de tamamlamış olduk. Hadi bakalım yapalım. Evi istiyorum. Emin misin? Ne verdin? Lamba. Basılı lambası. Acaba evi nasıl yapacağız? Çadırı yaptık. Neyse arkadaşlar. Burada bölümü bitirelim. Oyun fena değil. Ben bu oyunu alıp serisini bir çekebilirim arkadaşlar. Gayet hoş ve güzel bir oyuna benziyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda, oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.